Wow. Kart açtık ve tıklıyoruz gençler, tıklıyoruz, tıklıyoruz ve tıkladık. Şimdi alarm geliyor gençler. Büyük boss geliyor. Şimdi hangisine gidecek onu merak ediyorum şimdi. Oha, büyük boss geldi. Köpek geldi. Köpek geldi. Hangisine gidiyorsun? Hoş geldiniz yavrular. Bitki versus gene güncelleme geliyor gençler. Standart her zaman güncelleme geliyor her hafta. Bunda bir değişiklik var mı? Yok bunda bir değişiklik. Şimdi gençler repeat atalım. Kafamız rahat olsun. Yes. Evet. Maxladık ve sıfırlandık gençler. Ee, ne oldu? Maxladık. Ee, maxladık dayı. Evet, maxladık. Hiçbir şey değişiklik olmadı. Arkamdaki şeyler değişmedi. Ana, bunlar değişmiyor mu artık? Maxladıktan sonra en son bu kadar mı oluyor? İyi, bunlar gitmiyormuş. Aha bakın gençler. Baba araba gelmiş bir tane. Oo, Comolokko kurtlar bunu sevdi. Oo, zengin oldum. İki saniye zengin oldum. <laughs> Gençler bakın, gördünüz mü? Bakın total atak şeylerini gösteriyor. Aha. on beş, burası çok düşmüş. Buralar çok düşük. Oo, burası çok çok düşük. Gençler tıkır tıkır şey tohumları vermeye başladı son beş dakika kala. Tomatri verdi. Çık gir yapıyoruz. Bakıyoruz. Evet, iki tane de şey verdi. Gizli verdi. Şeye. Evet, son bir tane mango vereceksin. Hadi mango ver bir tane. Çok güçlü istiyorum. Mango istiyorum. Güncelleme son üç dakika kala. beş dakika kala gençler. Bütün petleri, şeyleri veriyor. Bitkileri veriyor şu an. Tohumları veriyor. Mango kaldı. Hadi mango ver. Bana mango ver. Bana mango ver. Ben mango istiyorum dayı. Gıcık oyun ya. Mangoyu vermedi ya. Ve mango, iki tane de mango aldık gençler. Evet, mangomuzu aldık. Aferin lan sana. Jardel, Jardel, Jandel, Jandol, Jondol. Oh, bunlar çok iyi oldu. Oha, bir saat bekleyecekmişiz mangoyu. Hacı biz bir saat bekleyemeyiz. Bizim işimiz var. otuz dakikaya böldük. <laughs> Son bir dakika gençler. Bir dakika sonra güncelleme gelecek. üç, iki, bir, sıfır. Bitki mağazası yenilendi. Bir şey verdin mi yine? Vermeyeceğim değil mi? Hmm. Evet, güncelleme oldu. Ne oldu? Oo, bir kart geldi. Aa, büyük ihtimal şunla, şununla alakalı gençler. Nerede o? Evet, bununla alakalı. Open diyoruz. Bir tane açıyoruz gençler. Açtık bir tane. Oo, yüzde on ekstra şey, şey veriyor. Güzel. Bir tane daha açtık. Oo, yüzde yirmi beş damage veriyor. Geç. Bir tane daha açtık. Artık koleksiyon kartları çıkacak buradan. Çok güzel. Bir tane daha açtık. Wow, Jomoloko. Bu da güzel. Oo, yüzde seksen şey veriyor. Oo, bu da güzel. Abi karttan bir şey mi veriyor? Bende beş tane vardı. Bir daha basalım. Güzel bunlar. Oha, sıradan geç. Bu da güzel. Geç.
Ekstra kart özellikleri veriyor. O zaman büyük ihtimal bunlar artık böyle yapacak. Yani özellik koyacağız gençler. Diyelim altın daha fazlasın, yok şundan fazlasın. Bunların hepsini buralara koyacaksınız, olay bitecek. Etkinlik şeyi böyleymiş. Bu da güzelmiş ama ha. Değişik bir şey. Kurtlar bunu sevdi. Geçtik, tamam, geç şimdi. Bir tane daha var kart. Wow, aç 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 aç. Kurt babamı sevdi. Tamam, çok güzel. Bu da güzel. Evet, başka. Bitti. Aa, bir tane, son bir tane daha kaldı. Bunlar gençler büyük ihtimal e, saldırılardan alıyoruz bunları. Ben A F K bırakmıştım. Oradan geldi büyük ihtimal ya da bana hediye olarak geldi. Tam onu bilmiyorum açıkçası. Yorumlara yazarsınız gençler onu. Şimdi kartları buraya nasıl ekliyoruz? Evet gençler. İstediğimiz kartları buraya ekleyebiliyoruz. Koleksiyon kartının yüzde seksenini bitirmişiz. Burada koleksiyon kartları alakalı bir şey var mı? Yok. Bitkilerde bitkilerde bazıları çıkmamış. Büyük ihtimal güncellemenin şeyleri farklıdır. Yeni petlerimiz geldi gençler. Petler falan çıkacak şeylerin içinden. Ekstra ekstra. Zaten şu son canavarı bekliyorum gençler. Son bonus max canavarını bekleyeceğim. Oradan ne çıkacak onu merak ediyorum. Şimdi gençler tek tek size ben İngilizcesini çevireceğim şimdi tek tek. Destansı koleksiyon diyor. Destansı beyin çürümelerin, çürümelerin ortaya çıkma şansı yüzde yirmi beş arttırıyormuş bu. Geç. Başka. Bu ne işe yarıyormuş? Ruh çiçeği öldürülen her yirmi beş brain için rastgele bir bitkiye on saniye boyunca yüzde on öfke takviyesi yapıyormuş. Geç. Başka. Ee, şuna bakalım. Güneş patlaması öldürülen her beş yüz brain dolar bazında anında on dakikalık bonus parası veriyormuş. Geç onu. Başka ne varmış burada? Şuna bakalım. Nadir koleksiyon. Nadir beyin çürümeleri ortaya çıkmasının yüzde beş. Bu zaten bizim için lazım değil. Geç. Aşağıya bakalım. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Yarasa, yarasalarınız yüzde yirmi daha fazla masa verir. Yani yarasalar nedir? Şey, elimizdeki sopa var ya işte o daha fazla veriyor. Başka şu var. Cehennem yaprağı ma, e, magma bloklarının magma beyin çekirdekleri öldüğünde maksimum H P'lerinin yüzde on kadar patlatır diyor. Aa, bu da güzelmiş. Geç onu. Bunda var. Kasırga diyor. Öldüren her yüz brain tüm bir roundların başlangıç noktasına geri dön gönderilmesi gönderilen bir rüzgar esintisi yaratır diyor. Ne kadar değişik şeyler var.
İkinci sayfaya bakalım. Bal kabağı telaşı. Bal kabakının yüzde bir daldırmasını şansı. Bunlar şans geçti. Bal kabağı koyarsan saldırısını veriyormuş. Geç onu. Petra fırtınası. Bu bitkiden gelen her on vuruşun beş bin elli hasar veren ve yaprak dalgasını serbest bırakır diyor. Kaktüs telaşı. Kaktüslerin bir kez saldırma şansı yüzde on arttırdı. Kaktüs zaten koymayız gençler. Kaktüse gerek yok. Ne koyacağız ya? Kaktüsü boş verin ya. Ha, bu bizim şey zaten komiser. Bitki çılgınlığı. Bir bitki tarafından öldürülen her yirmi beş beyin çürümesine on sekiz saniye boyunca yüzde on çılgın ortaya çıkar diyor. O da güzel. Son bir tane kaldı. Oha, yüzde on diyor bu. Bu güzele benziyor. Beyin çürümesi nimet tüm Braintrot'dan yüzde on gelini artışı diyor. Bu, bu da güzel. Son bir tane var gençler. Bir de bu var. Ev koşusu sanırım tam olarak çevirisi. Yarasa, yarasa kullanarak öldüren her beyin çürüğü tüm beyin çürüklerine maksimum canlanma yüzde seksen kadar hasar verir diyor. Ha, bu da gerekmiş. Bunların hangisini koyacağız gençler? Bunu koyalım. Bunları koyuyorsunuz gençler. Hangisi hoşunuza giderse hangilerini koyacaksınız. Bunu koy. Burada başka ne var ne var? Fırtına geç. Bunlar geç zaten. Şunlar, şu zaten şu üçü çöp. Bunlar hiçbir şey yok. Hop hop de. Başka başka. Topamın şey, şeyi var. Şunu koyacağım. Başka başka. İki tane varmış bundan zaten. Ama bir tanesini koyduk zaten olmuyor. Bir tane daha koyacağız. Bu da benim işim az. Tiger bir, Tiger bir. Geç onu. Bir bunu koyalım. Tamam, başka bir şey yok şu an. Epic zaten bu. Ya işte kartları koyduk. Kartlar gene buradan çıkabilir. Başka ekstra bir şey var mı buralarda? Yok. Oo, kartta burada ekstra şeyler var. Burası değişmiş bayağı. Oo, Camarocco. Bu ne lan? Tiplere bak, tohumları falan alacağız. Şunları da alalım. Oo. Aa, bakın buradan. Oo, burada birleştirebiliyoruz. Oo, üç çarpı yapıyor. Kurtlar bunu sevdi. Bundan da var zaten elimizde. Yani bunları böyle birleştirebiliyoruz. Bu da güzel. Bende vardı bir tane. üç tane daha var. Zaten bunlar zaten pek kullanmayacağım işte de. Bunlar yine bunu özelliğe vermişler. Boş verin. Bu da güzel. Tık gir yapalım. Oyun bayağı bayağı gelişti ya. Şaşırdım. Evet. Nadir şeyler falan değişti. Burada başka bir şey var mı? Aa, bunları bulduğun zaman bunlardan şey yapıyor. Şu kartı almak istiyorum. Dayı sen benden çok çıkıyorsun. Hadi. Yeni etik şeyler, itemler de çıkıyor. Aa, buldum. O. La. Bomb da var. Bir bu kaldı. Ha. Evet, aldık. Wow. Kart açtık ve tıklıyoruz gençler, tıklıyoruz, tıklıyoruz ve tıkladık. Ee, geç bunu.
Geç bunu. Geç bunu. Geç bunu. Geç bunu. Lan çıka çıka bundan mı çıktı ya? Kurtlar bunu sevmedi. <laughs> Şimdi buna bakalım gençler. O dedi biz buraya mı koyacağız bu şeyleri? Abi biz kart mı oynayacağız? Pa, ta, pata, pata. Patayı nereye koyacağım ben? Hacı nereye koyacağım ben bunu? Pata diyorsun, şey diyorsun. Ee. Aa, onu tıkladığın zaman oluyor. Tamam. ikiye aldım. Aa, dur. Geri gel. Tamam, üçü de yaptık. Geri gel. Geri git. Şimdi elimizde bu var mı diye bakıyoruz şimdi. Bekle la bekle. O da var. Başka ne vereceksin hadi. Ondan, ondan da olması lazım elimde. Ondan da olması lazım. Yok benim de vardı. Allah Allah, ben mi yanlış gördüm ya? Vardı. E bunu istiyorsun, tamam, başka ne vereceğim ben sana dayı? Uyuz etme beni. O gizli şey gelmiş. King Limon. Limon da gelmiş gençler, hayırlı olsun. Fark etmeyin gençler, güncelleme gelmeden iki saat, beş dakika kala zaten hepsini veriyor. Haberiniz isterseniz A F K bırakın da alabilirsiniz onu. O pisi pisi gelmiş benim buraya. Haydut Bonus benim arkadaşım diyor. Saldıracağını duydum diyor. Ha, çabuk ol diyor. Tamam diyorum. E, ne olacak? Harbut'a gidiyoruz tamam. E, daha ne istiyor? Ana, ana, onu çözemedim ben, Allah Allah. O değil, Harbut çıkmadı mı ya? Barbut yeni geldi. Bir tane de şey istiyor. Bundan da devam. Başka ne istiyorsun şimdi bana? Muzcuk. Muzcuk da vardı. Onaylamıyor mu? Onayladı. Onaylamıyor mu? Aa, içeri girmeden vermiyor musun dayı sen ya? Gene muzun gelmesini bekleyeceğiz yavruklar. Yani inat ediyor. Şuradan geçmeden muzu şey kabul etmiyor işte. Barbutu da aynı yaptı, kabul etmedi. Ha, bunları bekleyeceğiz. Şimdi muzun gelmesini bekleyeceğiz gençler. Çünkü demin bu geldi. Ondan sonra direkt kabul etti. Olay da buymuş yani. Sonunda geldi. İki saattir gelmiyor ya. Şimdi ne gel istiyorsun? Bundan vardı. Bundan çıktı. Ya abi illa gelmesini mi bekleyeceğim dayı, gözünü seveyim. Elimde var işte ya. Elimdekini al. Yok gençler, geçmeden vermiyor. Bir de daha hızlı foto bastım gençler. Şuna bastım. Daha hızlı seri geliyor bakın gençler. Sizde de varsa seri çıkartmasını istiyorsanız böyle seri seri geliyor şu an. Gördüğünüz gibi seri hepsi, hepsi seri geliyor böyle. Bu arada gençler yeni çıkanlar var. Rob şu var. Geyik şey geyik diyorum. Boynuzlu var. Çıktı yeni gelen. Başka şu efsane ve su, şey, su gibi bir şey var. Başka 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 şu an yeni bir şey. Araba gelmiş. Şuralarda bir şeyler çıkmıştı zaten büyük ihtimal. Buraları almıştık zaten. Kedi çıktı gençler. Kedi vardı. Burada var mı başka? Başka bir şey yok. Onlar şunlar vardı. Bunlar daha çıkmamış.
Şimdi alarm geliyor gençler. Büyük boss geliyor. Şimdi hangisine gidecek onu merak ediyorum şimdi. Oha, büyük boss geldi. Köpek geldi. Köpek geldi. Hangisine gidiyorsun? Hangisine gidiyorsun? Oo. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Kazı, kazı, kazı. Aldık mı? Aldık mı, aldık mı, aldık mı, aldık mı? Kaçırdım mı? Lan. Elimde tohum kaldı. Çel tohum. Wow, aldım. Kuçucu aldım, kuçu kuçu aldım be. Evet artık gençler durmadan Max'ı boss team. Ha, aldım bak bak. Kuçu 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 kuçu. <laughs> Son saniye almışım ya. Oo, iyi kesmişler bizimkiler ya. Şu dengeleri göstermeleri çok iyi oldu. Wow, Comolokko Kurt Baba'nı sevdi. Ama o kadar iyi değil sanırım bu ya. Ha? Boss ama o kadar iyi değil. sekiz nokta beş veriyor. Ha, o kadar iyi değilmiş ya. <laughs> Gençler oyun mantığı böyle. Bu güncellemede böyle. Artık şeyde daha zorları gelmeye başladı. Bunları bitirirsiniz gençler. En sonunda şu amcaya verecek zaten size. Güncellememiz böyle. Kartı buradan alabilirsiniz. Bunları koyduğunuz zaman kartları alıyorsunuz gençler. Buradan kartları birleştiriyorsunuz. Bakın şimdi geldi gene. Basıyoruz. Hoppa, birleştir. yüzde otuza çıktı. yüzde yirmi beş de yüzde otuza çıktı gençler. Bir tane daha basalım. Şuna basalım. Şimdi yüzde yirmi beş de yüzde otuza çıktı gençler. yüzde beş daha fazla veriyor. Olay bu yavru kurtlarım benim. Bir de bitki olarak bir tek bu geldi. Ekstra bitki bu var. Limonata, limonata, limonata içersiniz artık gençler. Başka bir şey yok yavru kurtlarım benim. Evet yavru kurtlarım, bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın gençler. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.
Babayla gülüp eğlen, keyfine bak, videolar uçuşuyor. Hadi sen de katıl çabucak, bildirimleri aç ki hiçbir şeyi kaçırma. Kurt Baba sürprizlerle dolu işte burada. Beğen, paylaş, yorum at, biz hep buradayız. Kurt Baba kanalı, eğlenceyle dolup taşarız.